Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda da inşallah Risale-i Nur Külliyatından Hizmet Rehberi üzerinde duracağız. Ee, Risalelerin çeşitli kitaplarından parça parça alınmış e, cümleler, paragraflar üzerinde inşallah duralım. Risale-i Nur'un hakiki ihlasına ve hiçbir şeye, hatta manevi ve uhrevi makamata dahi alet olmamasına bir cihette zarar verdiği gibi ehli siyaseti de evhama düşürüp Risale-i Nur'un neşrine zarar gelir. Bu zamanın şahs-ı manevi, bu zaman şahs-ı manevi zaman olduğu için böyle büyük ve e, baki hakikatlar fani ve aciz ve sukut edebilir haşa. Şahsiyetlere bina edilmez. Şimdi bu Sikke-i Tasdik Gaybi'den alınmış bir parça. Tabii e, Üstadın şahsiyeti kendini ta bin dokuz yüz yedilerde İslam ulemasına karşı, hatta Mısır'dan Camil Eser'den gelmiş Şeyh Bahit, rektör Camil Eser'in ona karşı e, üstünlüğünü ispat etmiş bir şahsiyeti var Üstad Hazretlerinin. Bu herkesçe müsellem. Hatta Rusları Osmanlı'nın desteğiyle yenen Japon Başkumandanı teşekkür için Abdülhamid'e geldiği zaman e, sorularına, yani Allah'ın varlığı, birliği, nübüvvet, haşir gibi ana meseleler ilgili sorularına cevap vermesi için o zatı üstada yönlendirmişler. Ulema biliyor bunu, e, ne kadar e, büyük bir şahsiyet olduğunu. Dolayısıyla mesela üstaddan yüz sene önce gelen müceddit Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri ve onun halifelerinden Şeyh İsmet Efendi'nin divanı var. Bas, basılmış bu Osmanlıca var, elimizde de var. Onun üzerine e, dergilerde de yazılar yazdık yani. E, İsmet Efendi bir yerde diyor ki Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri kendisinden sonra gelecek insandan da bahsetti. Hatta orada özelliklerini ihlastan, efendim bütün şeyleri ilimden bahsettikten sonra Mehdi Müceddit diyor. Yani bir müceddit gelecek, Mehdi Müceddit diyor. Şimdi bütün bunlar olunca tabii üstadın çevresindeki onu yakından tanıyan, bilen, gören talebeleri tarafından mektuplar yazılıyor. Ee, bu e, sevginin de ifadesi olan bu e, mektuplardaki ifadeleri tadil ediyor üstad. Hayır, Mehdi değil, hayır şöyle değil. Neden? Senin her sözün doğru olur ama her sözü her yerde söyleyemezsin. Oradan kendilerine göre başka manalar çıkarlar. Aslında Mehdi hidayet rehberi demek. Müceddit, İslam'a bir şey ilave eden, İslam'dan bir şey çıkaran değil. Zamanla insanların gözlerinin, bakışlarının, gönüllerinin matlaşmasından dolayı İslami güzellikleri göremeyen mat olarak bakanlara karşı Cenab-ı Hak işte bu müceddit zatları göndererek o gözlerindeki pası silecek şekilde ve saykılı İslam, yani İslam'a saykıl vuracak, cila vuracak, asli güzelliğine yakın bir parlaklıkta İslamiyet'i, İslami esas, esasları, iman hakikatlarını, Kur'an'ın anlattığı meseleleri, İslam'ın işte rükünlerini o parlaklıkta gösteren, tecdid eden, yenileyen, tazeleyen kişiler manasını yani bunlar. Şimdi e, tabii siz Mehdi falan dediğiniz zaman o eline bir kılıç alacak, ondan sonra efendim yok o insanları şeye sürecek zorla, böyle bir Mehdilik yok. Mehdi hidayet rehberi. Kur'an hakikatlerini anlatan insan demek yani. Ama e, Mehdi dediğin zaman insanların aklına böyle bir şey geliyor. Şimdi bu bu, bu hizmete ket vurur. Evet, bir müceddittir. Bunda kimsenin şüphesi yok. Daha fazla bir şeyle siz bunları anlatmaya kalkarsanız ne olur? Önüne engeller çıkar bütün dünyada, kendi ülkemizde bile yani. Haset fesat çok. Ehl-i Beyt'in başına gelmemiş yok. Ne günahı vardı Ehl-i Beyt'in? Emevilerin bir kısmı. Abbasiler amca çocukları yani. Onlar da süre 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 Anadolu işlerine gelmek zorunda kaldılar. Neden? Günahları ne? Hazreti Hüseyin'in günahı neydi? Yani bunlar bir gün Peygamberimiz sülalesinden belki halifelik falan iddia ederler. Bu insanları idare etme hakkı bize aitti. Efendim halife Kureyş'tendir hadis-i şerifine de dayanarak kendi özelliklerini ortaya koyarak elimizden bu saltanat gider diye. Bu zulümleri işlediler. Abbasilerin, Emevilerin hepsi zalim değildi ama hırsla, Hükmetme şehvetine sahip kişiler bunları yap. Günümüzde de yapıyorlar. Başka bir sebebi yok ki. Bu hizmetin Türkiye'de kime ne zararı vardı? Herkes bilmiyor mu bunlar? Ehl-i sünnet üzere en güzel hizmetler yapıldı. Gençler bataklıklardan kurtarıldı. Biliyorlar. Ama nedir? Ya bunlar işte çoğaldı, her tarafta var. E yarın bu saltanat elimizden gider. Başka bir şey değil. Bunun hiçbir başka izahı yok. Kimse bir şey diyemez. Ve hiç kimseyi o anlayışta yetiştirmiş değil bu hizmet yani. Onların dediği gibi çakma, uydurma, kendi kurguladıkları, birilerinde kullandıkları, efendim yok darbeydi, şuydu, buydu. Yani ona göre yetiştirmiş olsa, ona göre olsa sen baş edebilir misin? Atmakla bitiremiyorsun. Yüz tane, bin tane atıyorsun bunlardan deyip alaka kurup e zapt edebilir misin sen onları? Öyle bir şeyle, havayla yetişmiş adam durur mu elde yani? Baksanıza siz daha önceki sağda solda yetişenler hep çeteleştiler. Orada burada. Niye? Ona göre yetişmiş adam. Terörist, anarşist. He. Bütün dünya bunları görmüyor mu? Görüyor ama insanları algı operasyonlarıyla kandırmak çok kolay, bunu biliyorlar. Bir de bizim milletimiz yapı itibariyle biz asker milletiz. Yukarıdan bir şey geldiği zaman sanki Allah'tan gelmiş gibi yani. E yirmi dört saatte gazeteler, televizyonda aleyhte konuşunca bu masum insanlar bunun tesirinin altında kalıyor. Bunları hep uyarmış üstadımız. Yani her söylediğiniz doğru olsun, hem her doğru her yerde söylemek doğru değil. Oradan yanlış mana çıkar insanlar. Bu kadar mübalağa böyle anlatmaya gerek yok. Onun için bunlar da bizim için ders olması lazım her zaman için. Bakın Risale-i Nur'un hakiki ihlasına, yani biz maddi manevi bir beklenti olmayacak. Efendim işte bir makam sahibi olayım veya maddi bir makam sahibi olayım, bir idareci olayım. Bunlara tamamen ters. Risale-i Nur'un hakiki ihlasına ve hiçbir şey hatta manevi ve uhrevi makamata dahi alet olmamasına bir cihette zarar verdiği gibi ehli siyaseti de evhama düşürüp mübalağalı bir, bir takım laflar, hatta mübalağalı olmasa bile yanlış anlaşacak laflar Risale-i Nur'un neşrine zarar gelir. Bu zaman şahs-ı manevi zamanı olduğu için yani fertleri büyütme değil, gruplar, meşveretle hareket eden heyetler yani. Bu zaman şahs-ı manevi zamanı olduğu için böyle büyük ve baki hakikatlar fani ve aciz ve sukut edebilir veya ettirilebilir propagandalarla şahsiyetlere bina edilmez, edilmemeli diye Sikki Gaybi, Tasdiki Gaybi'den alınmış bir parça. Bugün içinde efendim bize hakikaten ders veren güzel bir ifade.
Gene Sikke-i Tasdik Gaybi'den alınmış bir bölüm. Hem aynı bu hengamlarda en ziyade hayat-ı dünyevideki vazifemi düşünüp vefatımdan sonra şakirtler bu dehşetli zamanda benim talebelerim benim bedelime de o vazifeyi yapacaklar mı diye çok merak ederken birden Denizli, Milas, Isparta, İnebolu ümidimin yüz derece fevkinde öyle sahabetkârana sahip çıkarak ve intizam perverane o vazifeye koşup başkaları da ve muallim ve alimleri de koşturdular ki beni hayret hayret içinde bıraktılar. Şimdi tabii güzel bir hizmet, hizmet imaniye, Kur'aniye, ayetlerin, hadislerin kıyamete kadar insanların ihtiyaçlarını içinde barındıran bilgilerin, hazinelerin, bu asır ve gelecek asırları aydınlatacak bilgilerin, bugün Kur'an bize ne diyor, hadis bize ne diyor, sorularına tam cevap teşkil edecek bilgilerin ortaya konduğu bir Risale-i Nur külliyatı var ve onun talebeleri var. Ama acaba ben öldükten sonra da bu ihlasla, bu anlayışla, bu derinlikle, bu hazineler anlatılabilir mi? Bunlara tam sahip çıkılabilir mi? Endişelerini taşıyor elbette. Bunları düşünüyor yani. Bunları diyor, düşünüyordum, birden baktım Denizli, Milas, Isparta, İnebolu. Oradaki talebeleri mektuplar yazmışlar, oradaki faaliyetleri anlatıyorlar. He. Ümidimin yüz derece fevkinde öyle sahabetkârane sahip çıkarak ve intizam pervarane o vazifeye koşup başkaları da ve muallim ve alimleri de koşturdular ki beni hayret hayret içinde bıraktılar. Şimdi <clears throat> Emirdağ Lahikası'nda birçok yerlerde de ele alıyor. Konuşmalarında da var üstadım. Yani gençliğinde çok riyazatlar yapmış, aç kalmış. Yiyeceklerini mesela tanelerini karıncalar cumhuriyetperverdir deyip onlara veriyor. Suyunu içiyor. Yani yemeklerini diyelim. Efendim, e, zayıf kalıyor vücut efendim. Buna rağmen yani o taze, genç, hayata insanın bağlı olduğu, bütün organlarının çalıştığı, heyecanın taştığı delikanlılık döneminde hayatına önem vermiyor yani. Hatta Ruslarla savaşırken hiç sipere girmeden ortalarda dolaşıyor. Yani Kelerli diğer şeyler, komutanlar o Ruslarla savaşırken aman sipere gir ya, vurulacaksın, öldürüleceksin.
Demelerine rağmen hiç hayatına önem vermeyerek, tedbir almayarak giden, hatta bu ara at üzerinde giderken bile İşaret İcaz tefsirinin işte bazı bölümlerinin nüktelerini yazdıran, Molla Habib yaz, işte şu nükte hatırıma geldi, şu ayette şu incelik var. E, savaş meydanı yani. Böyle bir insan. Ama hayatının son zamanlarına bakıyoruz, çok dikkat ediyor. Yediğine, içtiğine, gıdasına, hayatını korumaya. Hatta işte Ali İhsan Tola abimiz orman mühendisi ama riyazata merak ediyor. Senirkent'te bir başlıyor yetmiş gün. Ha, tabii şeyden kesiliyor. Artık yataklara düşüyor. Amcaoğlu aynı zamanda kayınbiraderi olan Menderes'in milletvekillerinden Doktor Tahsin Tola bunu duyuyor. Beş tane milletvekiliyle Ankara'dan yanına geliyorlar yani. Bir bakıyor, ben doktorum, seni hemen hastaneye kaldırmamız lazım. Yok diyor. Gitmem. Allah Allah, ikna edemeyince diyor seni üstadın yanına götürelim. Yani bin dokuz yüz elli üç elli dörtlerde bildiğim kadarıyla üstad da Isparta, Barla taraflarında onu kabul ediyor. Alıp götürüyorlar. Üstad da tamam tamam diyor, oruca niyet etmiş galiba, işte şeyden gelmiş hurmalar var. Resulullah'ın bir ikramıdır, buyur yesin. O da diyor ki üstadım olmaz yani riyazat böyle bir şey ki yani sulu şeylerle çok yumuşak başlayacaksın. Bu hurmadır bilmem ne, bunu yiyemez bu. Hayır hayır, orucunu bozsun diyor. Sonra nasihat ediyor. Bakın diyor ki Ali İhsan bak, nefsimizi beslemezsek hizmet ettiremeyiz diyor. Realist üstad yani. Ben diyor her gün bir yumurta yiyorum. Zaten mektubatta da var, Barla'da da var. Yani bir tavuğum vardı, her gün bir yumurta verirdi. Bir gün iki yumurta, üç yumurta hatta. Her gün bir yumurta yiyorum bak beslenme açısından. Ve talebeleri var. Bayram abi, Zübeyir abi o şey yapan. on beş günde de bir et aldırıyorum, çektiriyorum. Unhane dişleri falan şey olmuş son e, seksenin üzerinde bir yaşı var. Ondan diyor köfte yaptırıp yiyorum. Oradan getirin diyor. Ya İhsan'a da verelim diyor. Ali İhsan'a da verelim diyor. Tahsin Tola, üstadım bu yok yok zararı yok diyor. Ve nasihat ediyor.
Bir, gayet realiteye uygun şekilde efendim kendimize bakmamız lazım. Nefis hizmet edecekse sen de bakacaksın. Şimdi böyle riyazet yapmışsın, e, yatak döşek yatıyorsun. Nasıl hizmet edeceksin yani? Bu bir. İkincisi gene Emir Dağı lahikasında var. Diyor ki kendimi korumak için bir revolverim var. Tabanca yani. Yastığımın altında duruyor. Bir suikast falan olursa bir tane daha aldım diyor. Kim diyor bunu? Bediüzzaman diyor. Ya hani hiç önem vermiyordun o taze, genç, delikanlı, eski Said'in. Hiç atılıyordun ölüme. E bu yaşta zaten yaşlanmışsın, hayattan bir şeyin yok. Niye iki tane revolver? Evet diyor, sizin bu tabii garibinize gidebilir. Mealen söylüyorum tabii. Niye? Şimdi diyor herkes hizmeti, talebeleri bıraktı, benimle meşgul oluyor. Altta hizmet devam ediyor. Ta bu genç Saidler, bu talebeler meseleyi iyice kavrayıp bu hizmeti Türkiye, Türkiye dışında İslam aleminde herkese anlatabilecek bir kıvama, mealen söylüyorum bunları, getirinceye kadar benim hayatta kalmam lazım. Onun için bu yaşlı, bu ihtiyar, bu sıkıntılı Said'i ayakta tutmaya çalışıyorum diyor. Yani biz meselelere bakarken böyle bakmamız lazım. Bir çelişki yok aslında yani. Bütün mesele dava. Hani Van Kalesi'nden bir anda kayıp iki minare derinliğinde bir yere düşerken dediği neydi üstadın? Biz olsak La ilahe illallah Muhammed eşhedü en la son an ölüyoruz artık. Hayır, davam diyor. İşte şehadet kelimesi de, tevhid kelimesi de o davam içinde var zaten yani. Başka bir şey düşündüğü yok ki. İlahi kelimetullah zaten yüce olan Cenab-ı Hakk'ın yüce ismini yüceliğine uygun şekilde ve konumda dünyaya anlatmak, başka bir derdi yok yani. Onun için burada da acaba vefatımdan sonra şakirtler bu dehşetli zamanda benim bedelime de o vazifeyi yapacaklar mı diye düşünüyor. Elbette düşünecek yani. Ha, o arada da bir bakıyor Denizli tarafından, Milas tarafından, Isparta tarafından ve İnebolu tarafından bütün kahraman talebeleri mektupları yazmış, yazdıkları risaleleri tahsil için göndermişler. Efendim bir o zaman için kolla çevrilen bir e, teksir makinesi bulmuşlar. Beni diyor hayret hayret içinde bıraktılar. Başka bir derdi yok yani.
Gene lemalardan küçük bir parça. Bu hizmeti Kur'aniye'de bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek ve onların üstünde fazilet furuşluk nevinden gıpta damarını tahrik etmemektir. Prensip bu yani. Evet. Tenkit etmemek, bir de fazilet furuşluk, kendi çok faziletliymiş gibi öne çıkma açısından başkalarının gıpta damarını tahrik etmemek. Yapacağımız iş bu. Şimdi ne tenkit eserlerde ele alınmış yani iki çeşit. Yani bir kırıcı, efendim tahrip edici tenkitler, bunlar her zaman için zararlıdır. Maalesef bugün bunu yapan çokları var. Düşmanlıkla yapanları anlıyoruz da dost olduğu halde iş yapıyorum diye yapanlar da var. Farkına varmadan birçok şeyi tahrip ediyorlar. Bir de yapıcı tenkitler var. Yani bir şeyi siz söylemişsiniz, yani şu şöyle olsaydı daha güzel olurdu. Aman şuna dikkat etsek daha güzel olur. Bu ihtilaf ümmeti rahmetün e, hadisine uygun bu. Yani e, fikirlerin çeşitli olması, daha geliştirici olması, bütün derinliğiyle meselelerin ortaya konması, ifade edilirken de ona göre yapılması. E, bu e, prensiplerde hani dedik ki her doğruyu, her söylediğin doğru olacak ama her doğruyu her yerde söyleyemezsin. E bu noktalardan da bir yerde bir konuşma yapmışız, efendim medyaya çıkmışız veya başka şeyler konuşurken arkadaşların ya şu dediğin doğru ama bunu şöyle anlayacaklar da var. Bunu şöyle efendim dillerine dolayıp ipucu yapıp e, hizmete zarar verecekler de var. Şunu şöyle ifade etsek olmaz mı? Şeklinde bunlar güzel şeyler. Şimdi eski eserlerde mesela Münazaratta bin dokuz yüz on birde basılmış. Tabii daha önceden yazılmış, İstanbul'a gelip basılmış. Basılış tarihini söylüyor. Bu mevzu üzerinde duruyor. Ve burada en çok tenkitlerde en zararlıları cerbezedir yani. Cerbeze nedir? Zaman ve mekan itibariyle muhtelif zamanlarda, mekanlarda yapılan arızaları, kusurları hepsini toplayıp bir anda şu anda yapılmış gibi olmasıdır. Verdiğim misal de şu. Mesela diyor ki bir e, adamın ömür boyu hani affedersin tükürebilir, bir ifrazatı olabilir, şu olur, bu olur. Ama o Ayrı ayrı mekanlarda, ayrı ayrı zamanlarda. Bu arada büyük boşluklar var ve bunlar bir kusur olarak fark edilmez. Şimdi siz bütün bunları ayrı ayrı zamanlarda, ayrı ayrı mekanlardaki bu kusurları şu anda yapmış gibi burada toplarsanız o adamın yanından kaçarsınız yani. Veya bir kabilenin diyor attıkları balgamları. Yani tükürmüş, balgam atmışlar. Bir kabile insanları. Hepsini bir anda yapmış gibi, mekanı, zamanı toplayıp bir anda yapmış gibi ortaya korsanız insanlar yani tiksinir, kusar. Bu senin bu anlattığın hayal buna tahammül edemez. Şimdi cerbeze bu. Ve insanların işte kusurlarını, şunlarını, bunları topluyor, hepsini bir anda yapmış gibi ve bütün insanlar yapmış gibi önünüze koyuyor. Bugün görüyoruz bunları işte. Yani ister havuz medyası, ister yandaşlar, bilmem kimler, isterse bugün e, tweetlerle vesaire yollarla atılan şeyler, ayrı ayrı kişilerin, ayrı ayrı şahısların belli hata ve kusurlarını mübalağalarla büyüterek anlatmak suretiyle içeride dışarıda insanların içini bulandırıyorlar. Hizmete karşı saygılarını, sevgilerini ortadan kaldırıyorlar. Şimdi onun için bizim buna dikkat etmemiz lazım. Bu hizmeti Kur'an'da bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek. Edilse bile nedir? Müsbet manada hataları, kusurları geliştirici, güzelleştirici manada yapılması lazım ve e, onları da fazilet furuşluk nevinden gıpta damarını tahrik etmemektir. Yani işte şöyleyim, bütün hizmetleri tek başına yapmış gibi efendim havalara girmemek lazım. İnsanız, insanda çok damarlar, kusurlar var ve bu insanları tahrik eder. Bu sefer Allah rızası için hizmetten daha çok karşı tarafla kendini mukayese etmeye başlar. Yani herkes ırgatsak, ersek tamam. Ama içimizden birisi onbaşılığa, çavuşluğa soyunursa e, diğerleri de Allah korusun bu sefer işte teğmen olur, yüzbaşı olur, binbaşı olur. Kendi kendine makam vermeye başlarlar. Enaniyetler çarpışmaya başlar. Bu hizmet de bunu kaldırmaz. İhlas hiç kaldırmaz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Gene bir parça lemalardan. İşte ey musibetzede ve ihtilafa düşmüş ehli hak ve ashab-ı hakikat.
Yani bugün de değişmedi bu. İslam dünyasına bakalım, Müslümanların haline bir bakalım. İşte ey musibetzede ve ihtilafa düşmüş, tefrikalar içinde yuvarlanan ehl-i hak ve ashab-ı hakikat. Bu musibet zamanında ihlası kaçırdığınızdan, ya bir fırtınanın içindeyiz. Hala tefrika mı ya? Fırtına sarsıyor zaten, ayakta zor duruyoruz yani. Birbirimize tutunmamız lazım. Evet, bu musibet zamanında ihlası kaçırdığınızdan ve rıza ilahi, Allah rızasını münhasıran bilhassa gaye maksat yapmadığınızdan ehli hakkın bu zillet ve mağlubiyetine sebebiyet verdiniz. Bütün Müslümanlara sesleniyor burada Üstad. Evet, biz de teker teker her birimize sesleniyor, bana söyleniyor diye vaziyet almamız, kulak vermemiz lazım. Yani bizim Hacı Kemal abimizin, biz onun evladı yerinde, yaş itibariyle de, tecrübe itibariyle de bir özelliği buydu yani. Hoca Efendi sohbet ediyor, bir şey söylüyorsa bu bana söylüyor diye bakardık. Hani Efendimiz usulü, birimizin bir kusuru, hatası olur. Efendimiz de ne oluyor ki bazıları der, konuşur. Yani o kişiyi ismini vererek muhatap almaz. Bilakis ummi söyler ki oradan nasibini alsın, kendini düzeltsin diye. Hatta yani biliyorsak bu hata kusur kimin, çoğu zaman ha şimdi büyüğümüz işte falanca adına hepimiz ders alalım söylüyor der. Üzerimize alınmayarak dinlerdik yani. Bu bizimki yanlış. Ama Hacı Kemal abi öyle değil. Onunla hiç alakası yoktur bilirsin. Vallahi bunu bana söyledi der hocam. Ben şöyle yapmam lazım gelir. Kendimi düzeltmem lazım gelir. Bak ablacığım bunu bana söyledi ha der. Aslında benim de öyle demem lazım. Güzel bir söz var. Bir hata kusurun düzeltilmesi var. Bu bana söylendi. Üstadın hani Abdülkadir Geylanilerden, İmam Rabbanilerden yani bir ikazı varsa bana hitap ediyor gibi okudum, ondan istifade ettim diyor. Şimdi bana hitap ediyor gibi okumazsak ondan istifade edemeyiz. Mesele bu. Herkes böyle bakması lazım. E, Kur'an ayetleri var. Beni İsrail'den misal veriyor diyelim. Eh, o zaten Yahudilere söylüyor. İşte sizin kalpleriniz bu kadar mucize görünce taşlaştı. Taştan daha katı. Çünkü öyle taşlar var ki çatlar içinden sular akar. Allah korkusundan, heybetinden yukarıdan yuvarlanır, derelere düşer. İçinden ırmaklar akar. Taştan daha katı kalbiniz var. Ya bu zaten işte onlara söylüyor. Hiç istifade edemeyiz o zaman. Bu bana söylüyor. Kur'an bunları bana söylüyor dersek ondan istifade ederiz ya.
Evet. İşte ey musibet ve ihtilafa düşmüş ehli hak ve ashab-ı hakikat. Bu musibet zamanında ihlası kaçırdığınızdan ve rıza-i ilahiye münhasıran bilhassa gaye maksat yapmadığınızdan ehl-i hakkın bu zillet ve mağlubiyetine sebebiyet verdiniz. Umur-u diniye ve uhreviyede rekabet, gıpta, haset ve kıskançlık olmamalı. Ve hakikat noktayı nazarında zaten olamaz. Şimdi bu umumi ahvalde bütün Müslümanlara, hepimize, bütün İslami gruplara, İslamiyet'e hizmet ettiğini iddia edene hepimize, herkese bakıyor. Biz buradan dersimizi, ibretimizi alıp kendimizi yola koymamız lazım. Eğer koymazsak hiç istifade edemeyiz. Hatta lemalarda gene ard arda gelen şeyler buna parça parça alınmış. Hakka hizmet büyük ve ağır bir defineyi taşımak ve muhafaza etmek gibidir. Hakka hizmet. O defineyi omuzunda taşıyanlara ne kadar kuvvetli eller yardıma koşsalar daha ziyade sevinir, memnun olurlar. Kıskanmak şöyle dursun, gayet samimi bir muhabbetle o gelenlerin kendilerinden daha ziyade olan kuvvetlerini ve daha ziyade tesirlerini ve yardımlarını müftehirane iftihar ederek alkışlamak lazım gelirken, nedendir ki rekabetkârane o hakiki kardeşlere ve fedakar yardımcılara bakılıyor, o hal ile ihlas kaçıyor.